Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. İki konumuz var bugün. Bir tanesi Amerika Birleşik Devletleri'nde Biden'ın kendi partisi tarafından istifaya zorlanması, başkan adaylığından çektirilmesi yerine Kamala Harris'in gelmesiyle başlayan bir tartışma. Amerika Birleşik Devletleri'nde siyasete yaş sınırı getirilip getirilmemesi gerektiği tartışılmaya başladı. Bu önemli. Bu aslında dünyanın bütün ülkelerine de örnek olabilecek bir şey. Getirilmeli mi, getirilmemeli mi, buna değineceğiz. Ama önce Türkiye'de hepimizi çok ilgilendiren, ekonomiyi çok ilgilendiren bir konuya değineceğiz. Öğle saatlerinde birden çıktı. Nasıl çıktı? Aslında günlerdir Ankara kulislerinde böyle fısıldanan bir şeyler, bir rahatsızlıklar vardı. Hatta Cumhuriyet Halk Partisi lideri Özgür Özel, ya bu arada adamı ayak röntgenini yayınlamaya mecbur bıraktılar. Biliyorsunuz değil mi? Yani hani bu da böyle <laughs> enteresan bir şey çünkü hayır efendim sen vuruldun, hayır efendim sen barda kavgadan kaçarken şey yaptın filan. Adam sonunda çıkardı, filmini de gösterdi, yayınladı. Hiçbir şekilde zorunluluğu yok ama dediği bir şey var. Dün de yayında söyledim. Yani bunu ilk ortaya atanlar, ismini vermek istemiyorum, niye vermiyorsun diye sormuş bazı izleyicilerimiz. Arkadaşlar bir de bunların yani hem suçlu hem güçlü şeklinde davalarıyla uğraşmak istemiyorum. İsteyen Google'da bakar kimin olduğuna. Yani şu anda yurt dışında yaşayan işte bu FETÖ davalarından filan şeyi olan, sicili olan birisi. Yani artık daha fazlasını söylemeyeyim. Biraz da hani merak ediyorsanız o kadar Allah aşkına biraz Google'da bakın, bulun, eminim bulursunuz kolaylıkla. Onlar çıkarıyor gibi görünüyor. Fakat en çok merak eden, bu işi en çok köpürtenler, ya bakıyorsunuz CHP'liler, Atatürkçüler, solcular. Nasıl oluyor bu iş? Ha bu işte bitmek, tükenmek bilmeyen bu hani sol cenahta Atatürkçü, efendime söyleyeyim demokrat, cumhuriyetçi filan cenahta ben yani o olmasın ben olayım kavgası bu. Başka hiçbir şey değil. Size çok açık bir şekilde söyleyeyim. Yani hani şeyde milliyetçi, muhafazakar cenahta olabildiğince birbirlerine kenetlenirler, birbirlerinin açığını kapatma şeyine girerler. Şeyde de laik, demokrat, cumhuriyetçi cenahta da herkes birbirinin gözünü oymaya, açığını bulup deşifre etmeye çalışır. Böyle bir durum var işte geldiğimiz noktada bu. Konuyu dağıtıyorum. Dağıtmamam lazım. Ama dün demişti ya Özgür Özel. Hani ya hükümet artık şu işte toplam sayıları 43-45 olan müteahhit şirketlerini kurtarmaya çalışmakla Çalışmayı bıraksın da şu şeyi kurtarmayı, vatandaşı kurtarsın artık diye. Şimdi böyle daha önce Kemal Kılıçdaroğlu bu beşli çete derdi. Beş şirketi şey yaparak o bir simgeydi. Ama şimdi bir rakam veriyor. Mesela 50 demiyor, ne bileyim 25 demiyor, 100 demiyor, 5 demiyor. Özgür Özel 43-45 diye böyle bir sayı veriyor. Bunları kurtarmayı, çalışmayı bırakın diyor. Nedir birkaç gündür yayılan şey? Efendim bunlar çok baskı yapıyorlar. Şeyin üzerine, hükümetin üzerine, Mehmet Şimşek'in üzerine, Hazine ve Maliye Bakanı. İşte bize vergi affı gelsin tekrar. Halbuki yani Mehmet Şimşek'le Cevdet Yılmaz'ın açıklamaları da yani hep öteden beri bu orta vadeli programı açıklarken de işte bu vergi afları olmayacak, istisnalar azaltılacak vesaire vesaire. Tabii bunların hatırlıyor musunuz? Daha o zamanlar demiştim ki ya bu o kadar kolay çıkmayacak arkadaşlar. Bu o kadar kolay çıkmayacak ve esas sorun AK Parti'nin içinden çıkacak. Çünkü bu dönemde hani zenginleşen, ondan sonra işte devlet ihalelerini alan vesaire şirketlerin tamamı bu düzenin devam etmesini istiyorlar. Yani çalışanlar, çalışamayanlar, emekliler filan, yani onların durumu ne olursa olsun biz gemimizi yürütmeye devam edelim. Bu şey var ve bunun esas Mehmet Şimşek'in esas sıkıntısının bu olacağını tahmin etmiştim. Aynen öyle oluyor. Aynen öyle oluyor. Neticede Erol Mütercimler, yorumcu biliyorsunuz. O bir şey ortaya attı, bir iddia ortaya attı. Dedi ki Mehmet Şimşek'i çok zorladılar. Mehmet Şimşek istifaya kalkıştı. Ama Cevdet Yılmaz devreye girdi, duyurdu. Şimdi bunun bu şekilde ortaya çıkmasıyla beraber hemen Cevdet Yılmaz Cumhurbaşkanı yardımcısı, biliyorsunuz ki bu ekonomi şeyinde hani Mehmet Şimşek'le beraber o kefil oldu yani programdan. Ondan sonra açıklama yaptı. Böyle bir şey kesinlikle söz konusu değildir diye. Sonra İletişim Başkanlığı'nın Dezenformasyon Merkezi, onlar bir açıklama yaptılar. Mehmet Şimşek aldı onların açıklamasını tekrarladı. Sosyal medyada repost etti filan. Böyle bir şeyler yaşanıyor ve bütün o açıklamalarda da bunların kim olduğunu biliyoruz. İşte bunların, yani bu söylentiyi çıkaranların diyor. Herhalde sadece Erol Mütercimleri kastetmiyordur yani, değil mi? O kadar şey değil. Ondan sonra kim olduğunu biliyoruz. İşte program devam edecektir vesaire. Ama ben size buradan hani bu kadar yıldır siyaset gazeteciliği yapan, Ankara gazeteciliği yapan birisi olarak söylüyorum. Bu işin peşini bırakmazlar arkadaşlar. Yani onlar hakikaten kar hırsıyla bu hani daha çok da inşaat, Enerji filan, ulaştırma, yani bu alanlarda, turizm filan, bu alanlardaki bu aracı şeyler ya da müteahhit şirketler filan, bunlar bu işin peşini bırakmazlar. Yani hükümete her türlü tehdit, şantaj ne gerekirse yaparlar, şey yaparlar, gemilerini yürütmeye çalışırlar. Neden mesela Özgür Özel bütün müteahhitler demiyor? Müteahhitler Birliği var Türkiye'de, değil mi? Bu kadar üyesi var, binlerce üyesi var. Niye 43-45 diyor? Arkadaşlar, Ankara'da kimlerin ne istediğinin <laughs> neredeyse listeleri tutuluyor. Yani istiyorlar ki her şeyi yapsınlar, bütün teşviklerden yararlansınlar, hiçbir şekilde ne vergi ödesinler. Efendim belediyelerin boğazına çökülürken şey yüzünden, SGK primleri yüzünden onlara hiçbir şey olmasın. Ya bütün Türkiye'deki belediyelerin hepsinin, yani sadece Cumhuriyet Halk Partili değil, AK Partili, MHP'li, İYİ Partili, artık aklınıza bütün partileri sayın, tamam mı? Ne olursa, DEM Partili, bütün belediyelerin SGK prim borçları SGK'nın alacaklarının %4'ü sadece, %5'i değil yani. Sadece demek ki belediyelerin değil bu sorun. Ha bir yandan siz tamam kuruş kuruş şey yapacaksınız, almaya çalışacaksınız, işte mobilyacıları basacaksınız, bakkalları basacaksınız filan, böyle şey yapacaksınız. Ama iş büyüklere gelince portakal orada kal, değil mi? Yani bu olmuyor işte. Bu olmuyor işte. Bir de bir başka gelişme daha var. Bu konkordato, şirketlerin konkordato ilanları üzerine, yani ben borcumu ödeyemiyorum diyor. Ondan sonra borsaya da yansıdı bu. Yani bunlar, burada bir artış var, konkordatolarda bir artış var ama bu borsaya da yansımaya başladı. Tabii bunun anlamı ne? Bunun anlamı Merkez Bankası'nın kuru bir şekilde düşük tutmak için yeniden para satma gereği, rezervlerden para satma gereği, dolar satma gereği ortaya çıkar mı çıkmaz mı? Yani hani yaz aylarında şeye çıkacaktık ya, yaz aylarında bir düze çıkmaya başlayacaktık ya, Haziran'dan itibaren enflasyon düşecekti, efendim işsizlik azalacaktı, hayat pahalılığı azalacaktı. Valla maalesef hiçbiri olmuyor çünkü birileri, büyükler, tamam mı? Vatandaş değil, küçük esnaf değil sözünü ettiğim. Büyükler, onlar fren koyuyor. Arkadaş bize dokunmasın işin ucu. Sen başka vatandaşa ne yapıyorsan yap, bize gelmeyeceksin. Bize dokunmayacaksın diyorlar. Hükümetin üzerine de baskı uyguluyorlar. Mehmet Şimşek'in üzerine de aynen endişe ettiğim gibi baskı uyguluyorlar. Ama bakalım bu iş nereye gidecek? Bu birinci konumuzdu. İkinci konumuz şu: siyasette yaş yasağı ya da yaş sınırlaması tartışması. Bu Biden'la birlikte başladı. Yani Biden'ın adaylıktan çekilmesinden bir süre önce başladı. Çünkü artık Amerikan başkanı, arkadaşlar, Amerika Birleşik Devletleri dünyanın en büyük ekonomik ve askeri gücü. Nokta. Tamam, yani beğenin beğenmeyin, yaptığı şeyleri tasvip edin etmeyin, ben çoğunu etmiyorum. Tamam ama Dünyanın en büyük gücü ve bunu yöneten Biden'ın son bir yıldır, 1,5 yıldır halleri ortada. Yani gittiği yönü şaşırıyor, konuşmasını şaşırıyor, insanlara başka türlü hitap ediyor falan filan. Ama artık bu Trump'la yaptığı, Donald Trump'la yaptığı bir televizyon tartışması vardı canlı. Hatırlayacaksınız 27 ya da 28 Haziran'da. Orada artık ipler koptu. Artık geçiştirilemez hale geldi. Yani Biden'ın durumu geçiştirilemez hale geldi. Demokrat Partililer tarafından baskı uyguladılar. İstifaya zorladılar adamı. Zaten o yüzden Donald Trump diyor ki darbe yaptılar diyor. Biden'a darbe yaptılar çünkü benim karşımda kazanma şansı olmadığını biliyorlardı filan diye tipik Trump laflarını ediyor, o ayrı. Yani adam da Biden da işte artık gözyaşları içinde bıraktı Chicago Kongresi'nde ayın 20'sinde, yani önceki gün bıraktı. Dün bıraktı. Neyse ağladı, işte duygusal anlar yaşandı falan filan. Fakat bundan önce ta Ekim ayında Pew diye dünyaca ünlü bir araştırma şirketi var. Bunun yaptığı bir takım araştırmalar var. Onların sonuçları Ekim ayında, geçtiğimiz Ekim ayında yayınlanmıştı. Öyle anlaşılıyor ki hem Cumhuriyetçi hem Demokrat Parti seçmeninin çok ciddi bir kesimi, yani %70'ler, işte 60, en az 68, en çok %82'ye çıkıyor. O civarda %70 civarında yoğunluk yaş sınırlaması getirilmeli kanaatini söylemiş. Yani karar alıcılara, çünkü çıkan makaleler var. Ayrıntılarını Yetkin Report'ta biraz yazdım, böyle bütün sayılar vesaireler. Şimdi size sayılara boğmak istemiyorum, isimlere boğmak istemiyorum ama Yetkin Report'ta eğer okuyacak vaktiniz varsa 2 dakikanızı alır. Orada daha ayrıntılı görebilirsiniz. Fakat şey şu, durum şu. Diyorlar ki ya tamam, biz askerlere 65 yaş sınırı getiriyoruz, subaylara. Neden? Çünkü gerektiği zaman, yani daha doğrusu her an karar vermeye, doğru karar vermeye, zinde kafada olmaya hazır olmaları lazım. Ama biz bunu aynısını o diyelim askerlerin şey yapmakta olduğu, ne bileyim uymak zorunda olduğu kuralları çıkaranlara getirmiyoruz. 90 yaşında senatör var. Efendime söyleyeyim, ne yapacağı belli değil. Yani hakikaten örnekler var, böyle Amerikan basınını takip edenleriniz varsa orada örnekleri de veriliyor tek tek. Yani buraya getirelim mi getirmeyelim mi? Bir de bizde böyle bir sorun yok, şey sorunu. Yani bizde hakimler de diğer kamu görevlileri gibi 65 yaş sınırı, işte ne bileyim büyükelçi gibi, asker gibi istisnalar oluyor. Genelkurmay Başkanı hadi bir yıl uzatıyorlar filan. Yani bunlar istisna ama 65 yaş sınırı var. Siyasetçilerde tabii yok. Siyasetçilere getirmeye çalıştığınız zaman hemen şey olacak zaten, kendileri getirecekler. Anayasa değişikliği gerektirir.
Anayasanın eşitlik ilkesi devreye girecek. Demek ki tek başına bir yaş kriteri olmayabilir. Yani ama bir de şu var, Osman Müftüoğlu, profesör doktor, onunla konuştum ben. O çünkü böyle hani çok genç kalalım, zinde kalalım şeyleri biliyorsunuz çok meraklı ve ilgili, artık bir uzman sayılıyor bu konuda. Otorite sayılıyor. Ona sordum, dedi ki ya bir yandan iş doğru çünkü yaş ilerledikçe bilişim kaybı, yani hem zihinsel hem duygusal bütünlük içinde bilişim kaybı riski artıyor dedi. Ama bu demek değildir ki her yaşlı aynı derecede yaşlanıyor. Bir de tıptaki gelişmeler var. Tıptaki gelişmelerle artık eskinin 65 yaşı değil şimdinin 65 yaşı. Ama herkes de aynı değil. Yani herkes aynı yaşlanmadı, aynı hızda yaşlanmadığı gibi vücudumuzdaki organlar da aynı hızda yaşlanmıyor. Yani kiminin karaciğeri daha önce yaşlanıyor, kiminin beyni daha önce yaşlanıyor. Şimdi dolayısıyla bu tek başına yaş kriteri, bunun bir adı da var. Yeni ortaya çıkmaya başlayan yaş sınırlaması zorbalığı deniyor. Hani sen 65 oldun, hadi güle güle. Ama öbür taraftan da risk artıyor. İşte tamam, hani onun yaşında olan çok lider var dünyada. Gayet işi iyi idare ediyorlar ama Biden'ın 1-2 yıl içinde gidiverdi. Yani bu nasıl mideniz rahatsızlanıyor, gözünüz rahatsızlanıyor. Efendime söyleyeyim beyniniz de rahatsızlanabiliyor. Zaten Osman Müftüoğlu diyor ki bizim uzaktan, hani benim uzaktan gördüğüm diyor işte hipokampüs şeyinde beynin o bölgesinde bir sorun olabilir. Çünkü hem bellek kaybı hem yön kaybı var diyor. Ondan sonra Parkinson olabilir diyor. İşte yürüme şeklinden filan böyle tabii doktor işleri yani ben sadece kendisiyle konuştuğumu size aktarıyorum. Yani biyolojik faktörler de var. Yani genetik faktörler, biyolojik faktörler, kültürel faktörler. Mesela diyor ki Osman Müftüoğlu tabii bir biyolojik rahatsızlık dışında entelektüel derinliği fazla olan insanlarda diyor Alzheimer daha az görünüyor diyor filan. Yani bu tür şeyleri var. Fakat bir bunun şeyi yok, çizgisi yok. Ama açık olan Biden'la beraber, bu Biden'ın son durumuyla beraber Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Amerika Birleşik Devletleri'nde bu tartışılmaya başlandıysa ki başlandığını size söylüyorum şimdi. Bu halka halka yayılacaktır diğer ülkelere de. Siyasette yaş sınırlaması getirelim mi getirmeyelim mi tartışması başlamış vaziyette. Türkiye'deki duruma gelecek olursak Türkiye'de çok ileri yaşlarda siyasetçiler yok o kadar. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne baktığımızda en yaşlı 3 üye Devlet Bahçeli, Cengiz Çandar ve İlhan Kesici. Bunlar en yaşlı üyeler. Şimdi baktığımızda da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki yaş ortalaması %52. Çok kötü durumda değil. En yaşlı milletvekilleri İyi Parti'de. Onların ortalaması en yüksek. En gençlerde DEM Parti'de filan böyle bir şeyde. Ama Türkiye nüfusu da yaşlanıyor. Yaşlanıyor demek yani her yaşlı demans ya da bunama geçirmiyor. Her yaşlı Alzheimer olmuyor. Benim tanıdığım, bildiğim, hani beni cebinden çıkaran, bırakın beni, hani ben yaşlanıyorum artık. Hani gençleri cebinden çıkaracak böyle tıkır tıkır saat gibi zihni berrak, iyi çalışan, yaşı benden yüksek insanlar var. Dolayısıyla böyle bir genelleme yapamıyoruz ama böyle bir sorun var. Bakalım bu sorun nasıl tartışılacak, nasıl bir çözüme kavuşacak. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.